üç numara.
Sen üç müsün? Tamam.
Hmm.
Erdo.
Ulan seni sikeyim ama.
Harbiden kafasını sikeyim Yiğit almıyor.
Başladık başladık.
Bir şey diyeceğim, bekleseydiniz amına koyayım.
Ya.
Daha gelmedi ki Eren oğlum.
Eren yepedi arabamı.
Gelmiş ya oğlum. Altı işte.
Amına koyayım bak şimdi. Oyunda oyundaki heyecana bak.
Evet, ben izledim. Üstüme çık, üstüme çık, üstüme çık, üstüme çık, üstüme çık, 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 çık.
Abi nasıl zıplıyor?
W A D
W yapacağız kanka şuradan.
Eren mutlu.
Lan desenize. Lan öyle çıkılmıyor, öyle çıkılmıyor.
Sağdan tuşa basacak.
Merdiven yapın.
Çapraz çıkacağız.
Oğlum benim
Gel herkesin yan yana olması gerekmiyor muydu?
Oğlum merdiven yapacaksınız. Zor değil bu kadar amına.
Çık kanka.
Beş numara sağa geç,
Gel yap lan o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Alt taraf bizi zıplatmıyor mu kanka?
Hayır.
Zıplatmayacak kanka.
Merdiven yapacaksın kanka. Ha.
Eren zıplatılacaksa bize uğrasana bir.
Saniye sayacak.
Şimdi zıplayacağız.
on on iki.
Aa,
bir daha bas kanka. Oğlum dümdüz olun bir.
Bas.
Bas.
Dümdüz ol.
Oğlum
dümdüz. beşe dört ne yapıyor? beş ne yapıyor?
Bassana lan gerizekalı altı.
Bassana.
Düğmeye bassana.
beş kim kanka? beş kim kanka beş? Ya oğlum Bloklamasanıza kanka.
beş salağın önde gideni.
Ha.
Kanka ben aşağıda kaldım.
Kim o?
Kaldı.
Lan şey sen Enayi şey.
salağın önde giden diyor.
Kule kule kule.
Ben beşim abi.
Belli zaten beş oldu.
Abi kule fazla demezsen sevinirim Eren.
Belli zaten beş olduğunu diyor ya.
Allah'a emanet.
Bas tuşa.
Hayır zıplayacağız, buradan zıplıyoruz.
Evet.
Belli bir zamanı var gel.
Sol tarafa geçeceğiz. Heh.
Kanka bir daha bas. Gel gel gel.
Hayır, hayır, gerek yok. Gerek yok.
Lan getirsene sarı.
Zaman sayıyor. Gerek yok. Gerek yok. Zaman sayıyor. Gerek yok. Gel. Gel gel kendi sayıyor.
Kanka neden gitmedik?
İki numarada kapasite yok mu arkadaşlar?
<laughs> Yok galiba.
Ananı sikeyim ben niye çıkamıyorum?
Var da kalabalığa niye takılayım sizin gibi amına.
Abi.
Nasıl geldi
Düğmeye kim basacak şimdi?
Biri aşağı inecek.
Ya oğlum. Siz nasıl geçeceksiniz bu oyunu? Atla koş, lan.
koş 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 son.
Uca geçsin birisi, uca geçsin.
Blokla blokla gel gel.
Oğlum neredesiniz?
Ay, ya.
Son giren göttür amına koyayım.
Yetişemedim ya. Harbi son giren genişletiyormuş.
<laughs> iki. Daha beş. beş bilerek bekliyor abi.
beş Şengo galiba ya değil mi?
Beyler kolay bu arada.
Oğlum bak arkada ne boşa izlemeyin.
Aynen kanka, görürsün amına
Beni izleyin lan.
ya ağzını doldururum ha.
Bütün map'i ezberledim kanka
Ben o kadar
Abi bir şey dol dolmuyor bu arada.
Soldan zıpla kafama kafama koy kanka onu.
Ya Erdal biliyormuş gibi konuşup beni Etme.
Kim ya?
Harbi seni paramparça ederim.
Gel beş kişi içeceğiz gel. beş kişi içeceğiz.
Kafama ittir onu.
beş kişi içeceğiz gel.
numara o kim o?
kanka, beş numara salak mı?
Evet anne ya. Çok canım çekti.
Lan ittirsene.
Oğlum şu an bak İleride trolleyelim şimdi siktir edin oynanmaz oyun vallahi oynanmaz bak.
Gel.
Oksitosin ilacı milacı şekeri çıkar alt F dördü koyar bak.
Son gelen gerizekalıdır orada.
Kule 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 yapılsın.
Kule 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 gel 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 gel.
Kule yapılsın abi.
Ya bu bu yeşille gri kim var ya onu tokat manyağı yapacağım ha.
Biraz
Tamam geliyorum geliyorum dur geliyorum.
Biraz daha kay dört. Neyse çıkıyor.
Dursana kanka dursana altı.
Lan bir numara çoksa çıksana yukarı amına Ka aval misiniz amına koyayım?
Dursana ha şimdi git hadi.
Oğlum çıksana üç numara. Beynim yok Erdo sen misin o?
Söyleyeceğim. Gri kim?
Gri Şengo.
Tamam bir durun. Abi bir durun da anahtarı getireyim.
Allah
Ya oo!
Oğlum ya bu ellerde trollemeyin.
Oyun bitmez tamam.
İleride trollersiniz amına koyayım.
Ya yedi, bu oyun
Oğlum girseniz abi.
Lan hadi atsanıza lan.
W bas W bas W W bas. Kapının önüne gelip.
Son giren gerizekalıdır o.
Baksana Yusuf'a ö, yürümeyi öğretiyorlar amına.
Oğlum Ebo'nun yayın efsi olan Burak.
Ee?
Eren Karayılan gelmiş. Sen nasıl kaçırırsın Burak bunu?
Ya sen tanıyor musun kanka?
Oğlum Eren bizim Eren amına koyayım ya.
Ya Yusuf dostum zorlama ha.
Ya Eren. Seni var ya.
Ya dostum biz Eren Karayılan'la D M'den sohbet ediyoruz zaten ya.
Cazur cuzur sikerim seni ha.
Kanka buna seri seri
Arkadaşlar bu arada
Abi,
vuracağız. Buna seri seri vuracağız kanka.
Seri seri vuracağız.
Seri seri vuracağız buna. Seri seri durma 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 durma.
Ya baksana ya şey.
Biz düzlenmesin o. Durma durma durma. Bir tane daha.
Zıplasana.
Vur zıpla vur altı numara zıpla.
Pardon pardon.
Ya kanka Yusuf susturdum ben.
Hızlı çık hızlı çık hızlı çık. Altı numara amına
Ya çıksanıza.
Abi sıkıştım sıkıştım.
sikeyim seni lan.
Allah kitap çarpsın sıkıştım.
Tamam, oynayabiliriz şimdi. Bak kanka bir gelsenize bir gelsene. Şuraya bir gel.
Ben Eren'i tutuyorum, Eren'i tutuyorum.
Şuraya bir gel. Şuraya bir gelsene. Şuraya bir gelsene kanka.
Eren'i tutuyorum.
Bir gel şuraya.
Bak ben çarpıyorum kanka.
Harf şeyle gidek kanka. Sayıyla gidek. Diğer türlü olmayacak çünkü. Git altı numara özürlü mü?
Bekle bekle bir dur vurma.
Kanka bir gelsene.
Bırak abi bir daha böyle dersen var ya ağlarım ha.
Şuraya bir dizilsenize kanka. Gel.
Teşekkür
Vur kanka işte.
Buraya Buraya gel buraya gel
Vur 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 vur.
Gel, dizilsene dizilsene
buraya gel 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 gel.
yapıyorsun lan?
kanka.
Herkes düze gelsin herkes düze gel.
Gel bir gel bir. Geç altı numara arkaya geç.
Üç, iki, bir, git, git, git,
Altı numara geç arkaya.
Meyve ve annemin kestane ballı sütü nerede?
Özürlü müsün Eren?
Eren sen mal mısın?
<laughs> Tamam geliyorum geliyorum.
Ego da açmış galiba.
Amına koydum bütün gün diş yapıyorsun kafan kalmamış amına koyayım.
Ha, kanka hızlı hızlı benim atladığımdan sonra bak
Bak sarıya baksana.
Benim Ya.
Ya kanka. Tamam durma durma. Amına koyayım ya.
Yaşam bas yaşam bas.
Tamam hızlı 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 hızlı.
Kritikal kritikal yatan bas yatan bas vur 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 geri çekilme geri
Durma, durma, durma. Durma, durma, helal lan. Onun sikeyim.
Kule kule. Dur.
Bas, hadi, go.
Burası bana destek olalım arkadaşlar.
Çıkın beyler.
Kanka süreyi uzatmayın ki birkaç map daha
O Erdo mu? Erdo sen misin aslan?
Aslan diyor ya bir de.
Hadi haydi haydi.
Ver şu anahtarı kanka ya. Ver. Lan çıksana.
Abi şu anahtarı var trollemeyin Allah kitap için ya.
Geri çekilme, geri çekilme, geri çekilme, vur,
Bitti amına koyayım.
Son giren gerizekalı. İki numara kimdi?
İki numara bendim.
Abi gerizekalı dediler sana.
Bana, bana ne laf girdin? Kim dedi lan?
Yani Pol dedi.
Siktir git ağzımı açma.
Ben en arkada duruyorum aptal.
Lan üç numarayı açtım yanlışlıkla. Amına koyayım. Level
Öyle mi?
Bu arada-
Bak.
Ne oluyor amına koyayım?
Taşıma.
Kanka bozmuş.
Kafan yok ki.
Ya Burak.
Arkadaşlar midemde bir biraz
Ya <laughs> enayiler belli etti kendini.
Ananı arvadını.
<laughs>
Kanka kule yapıp şeye atlayacağız yan tarafa.
Kuleye gerek yok kanka.
Gerizekalı.
Tek başına zıplayabiliyorsun ya.
Öyle mi?
Bekleme ama orada.
Hadi iki numara.
Herkes bir tane tuşa basacak kanka.
Aferin.
Biri yanacak burada kesin burada.
Kim o ensesinin köküne yapıştıracağım ha şimdi.
Bak sonda kalan kişi atlamasın. Sağ kapı açık.
Kanka beni bloklayan kim? Beni bloklayan.
Ya kim o? Abi bir şey diyeceğim. Herkes bir kim kimin olduğunu bir söylesin de.
Ya bu kadar yeteneksiz olamazsınız kanka ya.
Ben bir
İki benim.
Ben ona göre bir
numarayım kanka. Bir
İki benim.
konuşayım ya.
numara benim.
Salak ben çarpmadım sikerim amına koyayım seni
Bir
Bende numara
bak.
numara benim.
yazmıyor abi.
Malsın o zaman.
Kanka buraya nasıl oturmadan geçiyorsunuz?
Baksana.
Abi mal mısınız ya?
Abi oraya çarpan harbi andavaldır ha.
Abi kardeşim zıplayacaksın amına koyayım ya.
Eren
Ucuna kadar geleceksin zıplayacaksın ya.
Eren bağırma, gelecekler şimdi amına koyayım.
Bak.
Ha?
Abi birileri aşağıdan yürüsün artık.
Geç Şengo.
zıplayamıyorum ki. Baksana kafama bindi biri.
Yusuf. Sen de kafasına binsene lan gelip.
Şu sağ alta girsin birisi.
Beyler hepiniz bir tane hepiniz bir tane şeye gidecek.
Sağ alta girsin birisi. Zıplamayın lan biriniz.
Kanka ana sikildi oyunun oğlum ora.
Abi karşıya gelsenize gerizekalı.
Şu sağ alta girin ha.
Tamam ben de buradayım. Herkes bir taneye bak hadi.
Gir o araya sen de morlu.
beş numara derebeylik kurmuş bekliyor galiba.
Kanka beyazlı morlu gelsene.
Ne yapıyorsun Şengo sen orada şu an?
Beyaz ne yapıyorsun?
Üçü basılı zaten.
Oğlum sağa gitsene. Ortada bak yer var.
Anahtar alacaksınız bir tane ha.
Basana.
Tamam. Basmayın geri zekalı kim?
Anahtar nerede amına koyayım?
Eren bassana oğlum.
Tamam
Tamam anahtarı
Oğuz, Eren ha.
abi ben şimdi
verdi, gidebiliriz şimdi.
Anahtar. Dur bekle bekle.
Ah!
<laughs> Lan Yusuf, lan elemanlar sıkıştı amına.
Kapılar. Lan. Şu bir numara kim? Bir numara kapıyı açsın bir daha zıplasın oraya.
Şimdi açalım da amına koyayım.
Yetişecek mi oraya ben? Ha, buradan yetişiyor mu lan?
İki numara gel, iki
Sıra sıra
Kanka
numara çık, iki numara çık.
çıkacaksınız, sıra sıra.
tuşa basacağım Burak.
Oğuz abi çık, Oğuz abi.
Kapı kapalı Burak. Eşek misin kanka?
Aha girdim kanka.
Beş numara kaldı.
Girdim oğlum, hangi kapı amına?
Altı numara kim çıksın oradan? Lan beş numara içeride kaldı ondan diyor.
Ha, Erdo.
Beşi nasıl çıkaracağız?
Oğuz abi dedi galiba. Oğuz abi
Ben yedim, ben
Mal bu
gel Oğuz abi.
buradayım.
çocuk ya. Tuşa basmadığın için kanka.
Ben buradayım.
Tuşa gitsene abi.
He şeyden kay. Tamam çıksın şimdi.
Ha oradaymış tamam. Son giren
Ben buradan gelirken
Yok yok Burak abi.
gerizekalıdır haberin olsun.
çarpmıyorum.
Burak abi.
Erdo abi çarparsan dayağı yersin.
O e, üç,
Ne
Yanlış anlama
o üç kim o üç?
bileyim kanka açıldı zaten.
ama.
Ne oğlum Burak abi açıldı zaten.
O üç üç
Ya bu iş.
Nam nam nam.
Erdo değil mi üç?
Hadi.
Hadi senize lan.
Ama abi gelin.
Ya Eren şımarıyor
İçerideyim ben.
Gir
mu böyle?
Sana lan.
içeri.
Bak Ataşehir'e gideceğim, o diş, diş makinesini ağzına sokacağım.
Abi geçin diyorum.
Abi diş makinesini yarrağına soksan daha iyi olur bu arada.
Er, lan Eren sen resim yapmaya devam etsene. Çıksana oyundan amına.
Onları yaparken Bursaspor'a geçtim.
Sulu boya yapıyorum. Dişim ağrıyor ya.
Öyle mi Kemal?
Bu ne lan?
Vallahi dişim ağrıyor kanka.
Lan bu ne?
İlk etap
Şey, şey ebene tank olup geleceğim bilgine.
Yusuf ben de götüne support olacağım.
Oo kanka buna gerek hiç gerek.
Ananca yarrağımı yersin.
Oy.
<laughs>
Bana diyecek var ya.
Beyler bak ipin şeyi var.
Bekle.
Bak bak geri zekalılara bak bak.
Çat.
Bak mal mal mal.
Bak salağa bak sen hemen belli ediyor ya kendini kanka.
O, o öndeki
Abi abi on
O altı numara o kapasitesiz kim? Kanka bak üstünden Mario gibi düşün.
Bak mal
Abi
Ben şu ara ne yapıyorsun?
akıllanmadı bak.
anlamıyor musunuz? Bak.
Şu ara kafanı mı sikeyim?
Birbirinize bağlısınız kanka.
kanka bir şey diyeceğim.
Anlamıyor musunuz mu?
Tamam da geri gelmeyin. Devam edin işte.
Kanka geri gelmeyin değil bak. Onun bir hani sırası var ya hani Erenciğim.
Baksana.
Oğlum birbirinizin üstüne zıplamayın. Sıra sıra zıplayın ya. Mal falan olamazsınız herhalde.
Bak bekle sırayı bir yapın. Oğlum gidemezsin.
Ya şunu yapamıyorsun ya bak.
İp bağlı lan. Sırayı dizin.
Altı numara amını sikerim senin ha.
İp bağlı ip. Oğlum sıralama yapmanız lazım. İp bağlı lan. Ben geçtim. Bir dakika dur.
Bak.
Bekle bekle.
Oğlum
Altı numara mal olduğunu düşünüyorum.
Amınıza koyayım ya.
oğlum altı numarada mallık var.
Lan çekilin.
Kanka dur bekle oğlum.
Senin hype'ın düşeni bu salak yapıyor amına kodumun malı seni.
Allah'ım yarabbim ya.
Oğlum Oğuzhan da orada lan.
Tamam yürü. Bekle.
Ananı sikeyim kadroya bak.
Tamam geç atla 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 atla. Çok iyi.
Oğuzhan Muslu mu?
Heh. Ya Muslu ne alaka geri zekalı.
Oğuzhan şey var ya video çekiyor. Alpdoğan mıydı bu kimdi lan?
Dur tamam en önde benim. Şeyi bozma. Çık abi. Kule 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 sakın atlama.
Oğuzhan Akdoğan futbolcu abi amına koyayım.
Sakın düşme kule.
Nasıl?
Alpdoğan dedim yarra.
Kule kanka kule. Eren gel buraya. Dur ben olacağım en önde.
Fark etmez kanka.
Ananı sikeyim.
Nasıl fark etmez oğlum. Senle bağlıyız ya Erdoğan.
Çek çek çek.
Dur en arkada kim var şu an? Kanka ben olacağım önde diyorum.
Kanka zıplarız ya. <laughs> Anasını
Oğlum niye bu kadar?
Zıplayamazsın. İp bağlı ya Erdoğan.
siktiniz ya şeyi.
İp bağlı ya.
Ay niye yapamıyorsunuz kanka
Kanka
Abi
bunu?
salsanıza heh.
İp olduğunu biliyorum oğlum, o kadar
ya ya
Tamam beş
gerizekalı
nasıl
baştan
Kanka bu
düğüm
ya.
sonra iki. iki gelecek.
yaptınız ya?
beşin üstüne iki gelecek. Oğlum özürlü müsünüz?
Oğlum niye bu kadar yapamıyorsunuz kanka?
Çeksene.
Lan mor.
Kanka çeksene gitsene.
Erdo trole başladı ondan kanka. Erdo troll şu an. Bak salın bir.
Kanka
Bak ip bağlı ya kanka. Gidemezsiniz. İsteseniz de gidemezsiniz.
Aldı üstüme.
gideriz kanka ya.
Kardeşim tamam git hadi.
Ya şu dört kim amına koyacağım şunu.
Kule yap. Kule yap. Tamam kay.
He?
Kay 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 kay.
Çekiyorum da gelemiyoruz ya.
Aferin.
<laughs>
Bayağı gittin Erdo amına koyayım.
Amına koyayım.
Tamam bozma bozma böyle git böyle git.
Allah.
Bozma bekle bekle bekle.
Basma, dur dur dur.
Lan dur dur amına koyayım dur gitme gitme.
Lan amınıza koyayım sizi. Kanka basma basma.
Erdo salak mısın kanka?
Git git düş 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 düş.
Düşsenize bir daha bir daha düşün. Düş bir daha. Dur hiç dokunmayın.
Tamam dur dümdüz dur.
Tamam şimdi sür Erdo bizi sür Erdo bizi.
Sağa gidiyor.
Ama
Çekil lan. Lan çekil.
bu kadar ya. <laughs> Dur beni salacaksınız kanka.
Oyun oyun size atla biri
Dur durun orada.
Abi sıralamayı bozmayın. İki arkama gelsin.
Atla hadi kanka.
Tamam abi yeşil atsana kendini aşağı.
Neyi bekliyorsa ben anlamıyorum kanka.
Yusuf ben geleyim mi?
Kanka beni bir de karşıya gitmem lazım ya.
Yusuf arkana ben geleyim mi?
Nasıl olacaktı o yukarıdan mıydı?
Bak sen
Duvarla çıkacağız yine.
Abi koşup koşup zıpla koşup koşup zıpla.
önde kal, üstünden zıplayacağız seni.
Tamam gel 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 gel. Lan ananı sikeyim.
Lan dur.
Çek zıpla
Lan yeşil
Çabuk çabuk
zıpla kanka zıpla çek.
mor zıpla mor zıpla.
W basın W W
Zıpla zıpla çıkıyor zıpla çıkıyor zıpla
W
W
çıkıyor.
bas W W.
ananı sikeyim.
Bas öyle bas.
Space'e basın lan çıkıyor.
İki bassana W'ye iki.
Oğlum bugün var ya ne back day yaptım sayenizde ama.
Basıyorum ya Burak, salak mısın sen? Kafasını
Kanka sadece
Tuşu kırdım tuşu çık.
sikeyim bu malı ya.
de altı numara geri zekalı mı o tarafa çekmeye çalışıyor bizi.
<laughs> Pardon. Yolu şaşırdım da.
Wow, zıplama.
Oğlum kanka.
Bunu şaşırdım demez mi? Bekle kanka bekle sakin.
Yarrağı yedik kanka ya. Bu Eren'le
Oğlum dursanıza
Lan yan yana duracağız gerizekalı.
bitmez oyun ha, ben
zıplama zıplama. En üste gelene kadar zıplama lan.
İkili
Kanka yan yana duracağız
Abi
yapsanıza şunu.
yan yana.
hareket etmiyor daha hareket etmiyor.
Alo. Kardeşim bak bir düzlensin.
Abi beni sıkıştırmayın bak klostrofobim var.
Kanka sabır yok mu sizde?
Havada kaldım
Çekebiliyor muyum?
Kanka bana bak abi.
ama.
İrem
Bu Eren'in oyun bitmez abi.
Erdo abi bak var ya.
Abi sizin dikkat etmeniz gereken beş numara. Bir izlesenize neler yaptığını.
beş kim ya?
Hayır bak Şimdi bir kanka bak troll zaten yapacağız
Kengo.
Ya sus artık Cemalcan.
ama tadına bak,
Oğuz abi.
Oğlum birbirinize
Birbirinize vurmayın oğlum ya.
Birbirinize değmeyeceksiniz kanka.
Oğlum
Ya biz buraya geçelim, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Amına
Birbirinize değmeyeceksiniz kanka. Basit.
Don't touch me yazıyor.
Amına kodumun Eren'i gel buraya.
iki iki çıkılıyor yukarı.
Oğlum, Değmeyeceksin diyorsun.
iki iki. Kanka
Ya
abi iki diyor, ne yapalım?
Bir daha, bir daha.
Abi oraya sığamayız ki.
iki iki gidiyoruz. iki iki.
Arada boşluk bırakarak iki kişi.
Herkesin herkesin bir hakkı var bak.
Tamam da abi.
Tamam sakin.
Girme götüme beş. Zıpla.
Tamam bekle, kayıyor buz, ona göre dikkat et.
Lan Erdoğan çekil.
Buz kayıyor, sakin ol.
Benim
ya beş üstüme niye çıkıyor?
Hank dalga mı geçiyor?
Bu kim kırmızı?
Bak.
Lan yavaş yavaş. Ananı satayım birisi bumerang gibi geri döndü.
En, en Lan,
Lan gelmesene gerizekalı.
Lan çarpmayın.
Kayıyor kayıyor.
İttiriyor beni, ittiriyor.
Ölsenize bitmez bitmez. bitmez.
Ölecekler ya.
Ben biteceğini düşünmüyorum. Bitmez.
Ya. Çarpmayın beyler, bekleyin.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak, Bak sabır yok size, sabır. Bak dört numara Allah.
Bak bak kırmızıya bak.
Kanka sabır niye yok?
Kırmızı kim?
Bak, bak ben şunu anlamıyorum. Bu amına kodumun oyunda başlayınca niye D tuşuna basılı başlıyorsunuz? Önünüzdeki adamı takip edin lan.
Kanka sadece beş numarayı izle.
Tamam, güzel, Güzel.
Lan gelme lan.
Sakin. Tamam.
Kim bu kırmızı?
Oha,
Lan sarı yavaş.
Sakin bak buz kaydırıyor bizi ona göre.
Sağa kaysana.
En tepede atlayacağım.
Sakin buz kayıyor. Dur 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 değme değme.
Lan yavaş yavaş.
Hepimizin, hepimizin değmesi lazım.
Lan gelme.
Hepimizin tutması lazım, bir şeyde durması lazım.
Yavaş lan yavaş yavaş.
A'ya bastım durdum bak mesela.
Dur anahtar çıkıyor.
Ben- ben de durdum.
Tamam tamam.
Ha.
Sakin.
Burada da yavaş yavaş.
Tutun.
Bir kişi alsın.
Bir kişi gitsin yeter.
atlasın.
Bir kişi gitsin yeter ya.
Ben burada aşağı atlasam var ya ağlatırım ben.
Tamam. Sakin sırayla kanka sırayla.
Dört sırayla, hadi. Nereye gidiyorsun oğlum?
Değmeyin birbirinize.
Ben gittim ama.
Onanı sikeyim bu buzdu değil mi?
Sırayla sırayla.
Ananı
Allah'ım yarabbim.
Allah'tan
Ya Resulallah.
Allah'tan bitmedi oyun ama yarrağı.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Bak, bak bitirecekler oyunu ya.
Beyler bitsin bitsin bu bitsin.
Yarraydık. Vallahi bugün bitmez ha.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğuz abi. Oğuz abi işte oğlum.
Trollüyor.
Mesai başladı Oksijen. Yetti kanka ama.
Ya
Burak
Bence çok iyiydi de.
ana.
Ya bıraksana.
Burak heyecanlanıyor ya amına koyduğum.
Aşkım yapmasana.
Lan Cemal Saksoleydi.
Bak sen-
Kanka bak ipi bozuyorsunuz.
Burayı bozma Eren, amın.
Altı numara, özürlü müsün oğlum sen?
Ya siz nasıl aptal insanlarsınız? Bak şekerim çıktı.
Altı numara Eren salak mısın?
Bak en önde ben varım. Geri çekilin.
Burak zıplayın oradan.
He? Ne yapacaksın Yusuf sonra en önde sen varsın?
Gidemiyorum.
Çek yukarı çek yukarı çek yukarı çek yukarı.
Kanka bana laf ediyorlar, hepsini ben çekiyorum ha.
Çekersiniz tamam çekersiniz.
Kanka Yusuf'a baksana. Oynamayı bilmiyor ha.
Basma basma basma.
Abi birisi daha.
Ortadaki gelecek ortadaki ortadaki.
Burada Ortadaki gelecek kanka.
Tamam, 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 yeter.
Ortadaki gelecek.
Ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim.
Altı numara. Eren ne yapıyorsun oğlum?
Eren gelsene.
Ha ben pardon pardon tamam.
Kanka ben atlayacağım.
Ortadaki adam kim? Bir düzeni kursanıza kanka.
Benim.
Duyan var mı beni?
Bak abi biz böyle kendi aramızda düzen de kuruyoruz.
En sondaki galiba. En sondaki.
Ben şu en öndeyim.
En sondaki.
Tamam
Ben şu an
kendine.
dört numara değil mi? Tamam dört numara değil mi orta?
Beş geri git.
Gerçi altının
Beş gidecek.
Tamam dur.
ortası yok ki Cemal
Tam şöyle. Abi biraz daha gitsene mor.
Üç buçuk gidecek oğlum, salak mısınız?
Dur, şöyle olacak.
Ya beş kim- Ya Şenk niye atıyorsun kendini aşağıya?
Tamam tamam devam et devam et.
Olmaz oğlum öyle olmaz.
Allah, tutma amına.
Düğmeye basmamanız lazım.
Oğlum.
Basmayacaksınız düğmeye. Kafasızlar.
Tamam herkes dursun abi. Bak Yusuf atla.
Kanka ben atlıyorum.
Tamam bak Burak abi sen de atla. Biz böyle ufak sağa, sağa kayalım. Sen de atla. Tamam bir tık daha atla. Bir tık daha. Yok, yok aslında, ha.
Tamam git Oğuz abi, Oğuz abi git Oğuz abi.
Tamam. Tamam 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 sakin.
Alacak ben geri yukarı çıkamayacağım.
Bir dur, bir dur.
Olay o zaten.
Burak abi bir tık daha atla. Tamam kay abi. Tamam. Burak abi yukarıya çık.
Anlamıyor ki. Bak bu da anlamıyor mesela.
Bırak
Tamam
Bu da
çıkamıyorum, çıkamıyorum,
tamam.
anlamıyor.
çıkamıyorum.
Ka- devam ederiz devam ederiz.
Sarı, ay, Bekle bekle bekle.
Değmez.
Mavi sola kay.
Değmez, değmez.
Çekilir çekilir.
Değmez.
Ben git çekilir git.
Aa,
Aha. Sonunda be.
Çek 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 çek.
Amına kodum ne oldu? Yarrak yiğit.
Çekeceğiz.
Yine ben çözdüm amına koyayım.
bekleyin.
Bir de sulu boya yapıyorum.
Son giren.
Ekibin zekisi en son girer. Lan gir.
Çok bağırıyorum ya.
Ya sus.
Öyle mi olmuş Cemal?
Nasıl çözdüm bir anda?
Caz yapma sikerim belanı ha.
Yusuf'un sikini.
Bak.
Oğlum
Bak don't touch me yazıyor.
Touch me diyor amına koyayım.
Burak, Sen solda niye varsın lan?
Touch me yazıyor. Touch me, touch me.
Rahat durmuyorlar ki kanka adam. Ben anlamadım.
Abi durun abi.
Kanka numara olduğunda sol
Herkes sol tarafa kayacak kanka.
Hmm.
tarafa koyuyorsun. Pol atla bakayım.
Atlayamam.
Altı numara atlasın.
Altı sola atla.
Sola atla. Altı numara.
Altı sola atla.
Altı sola atla.
En dibe yapış, en
En dibe
Biraz yer aç,
dibe yapış.
yapış altı.
yer aç altı.
Ben ama göremiyorum abi.
Eren.
Burak doğru.
Eren öyle dibe yaklaş lan, ben geleceğim.
Vuracaksın ki, vuracaksın ki illa ki. Tamam.
İttir
Bekle bak ben
İki numara.
ittir ittir.
gelene kadar Allah.
İki.
Ben gelene kadar kimse gelmesin kanka. Gel.
Ha.
Tamam kanka öyle mi?
Zıpla.
Oğlum değmeyeceğiniz bir yere.
Nasıl bir başarı hikayesi?
Kafaya çarparak geliyor ya amına.
Gel.
Eren öyle sırtını dönme lan.
Dur bekle bekle Cemal. Kanka ben gelene kadar diyorum niye
Tamam gidebiliyorsun amına koyayım.
Ya
dinlemiyorsun?
Tamam gel.
kurt mu var oğlum
Eren bir daha
Boş zaten
sizde ya?
Eren niye bana vuruyorsun?
yanımdaydın amına.
Cemal özürlü müsün oğlum?
Pardon abi özür dilerim yanlışlıkla oldu.
Mal mal özürlü değil o.
Bak
Yus Yusuf'a baksana bilerek
<laughs> Yusuf'u gördün mü? Nasıl?
can kalmadı ki
vurdu.
Kanka
Bak bak bak
kanka.
bozsana boz bitmez bitmez böyle böyle.
bak. Sadece Yusuf'u izlesene kanka. beş numarayı izleyin sadece.
Bir numara atla yine.
Bekle aynı şekil. İttiremezsin sen
Bak bak.
Ben ittiremiyorum amına koyayım.
ittirmeye çalışıyor oğlum. Benim rengim ya görmüyor musun?
Ha pardon.
Beyin yok ki.
Ben vuracağım
Pol vuracak ki.
Tamam.
galiba sana.
Bak bak
Kanka poz boz.
Hayır hayır vurma.
Yusuf'u gördün mü?
Kanka
<laughs> Boz boz diyor.
Ya anasını siktirin kanka oyunun anasını sikti.
ooo oğlum siz ne yapıyorsunuz ya?
Ben iade ediyorum kanka ya.
Cemal sı- Cemal bilerek yapıyor.
Hayır
Cemal
Ben yapmıyorum abi.
şeyin
boz boz diyor amına koyayım.
Tamam
Beş numara sen git.
Abi kanka
beş numarada şimdi. Bak niye ittirdin ki
Kanka vuracağız
öldük.
Teo bak ya niye ittiriyorsun oğlum?
vuracağız. Vurmayacağız vurmayacağız.
Zıplayacağım bir üstüne ilk baş ya.
Öldük.
Kanka vurmayacağız. O şeye vurmayacaksın amına koyayım ya.
Aa.
Bekle.
Bir numara yap bakayım.
Zıpla Erdo zıplayıp yön ver. Tamam.
Ben gelene kadar gelmesin.
İlerlesene amına koyayım, niye duruyorsun?
Ben gelene kadar gelmeyin kanka.
Gel abi.
Tamam altı siktir git artık.
Atla üstünden. Tamam.
Gel altı yaklaş altı.
Dur açı vereyim Cemal dur.
Şey
tamam şimdi gel.
Ya nasıl çarpmayı
Bu kadar salak olamazsın ya.
Bekle bekle kanka.
Baba Yusuf'la Cemal'e bakın. Yusuf'la Cemal.
Buradan sırayla geçiyorduk. Bekle sakin.
Tamam
Atla kanka.
Şey geliyordu galiba.
Atla.
Atla millet gelsin.
Dur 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 dur.
Bekle,
dur.
Kaç, kaç.
Tamam tamam sakin. Yürü üç kişi gidiyoruz. üç kişi yürü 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 yürü. Gel buraya.
Yaşanmaz yaşanmaz.
Tamam sakin durun. Peşimizdekiler aynı şekil. Bak şu üçlüden hiç umudum yok amına koyayım bak.
Anahtar alınacak ha sağ üstten.
Şu üçlüden hiç umudum yok amına koyayım.
Benim de yok kanka.
Tamam inelim inelim. Cemal niye durmuyorsun oğlum?
Kanka yanıma gelecekti yine.
Lan dur sarı.
Kanka
git onu, onu nasıl alacağız?
Gitti.
Oldu gibi ama.
Tamam git git git.
Bak bak.
Oğlum daha burası var daha. Vantilatörü var ama.
Alamadı ki amına koyayım.
Devam devam.
Abi Sabredemiyor amına koyayım ya.
ya Eren.
Kanka hiç kimse yok, çok yavaş gidiyor amına koyayım.
Dayanamadım ya.
Altı amını delerim bak.
Sakin kanka yardım çıksın. Sağa gitmeyin.
Abi. Atlasana abi.
Yusuf bir kere daha A bassana.
Ya
Sana.
Yavaş nasıl beceriyorsun bunu?
Ya sen, sen nasıl
Abi sakin kanka sakin.
Gelme gelme fazla. Kal öyle.
Gitsene.
Değmeyecek o bana.
Ya Oğuzhan beni darlama bak nefesim kesildi.
gel, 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 gel.
Hadi lan Burak abi.
Fazla.
Oğuz abi üstüne çıksana bunun. Git git abi darla darla darla.
Sana girerim.
Yapamıyor
Oğuzhan bak yemin ederim D'ye bas. Abi bak basarım. Gelirim.
Abi darlasana. <laughs> Oğuz abi.
Onu alsana.
Altı numara anahtarı
Al onu Eren al onu.
Oğuz abi Cemal.
Tamam. Bak burası zor burası zor.
Böyle kaçamıyor bak bak.
Bekle Eren bekle. Rahatlatalım şurayı.
Zıplayamıyorum dur amına koydum.
Bak beş kişi olunca ileri itecek bizi. Atla.
Oğuz abi Cemal darlayınca Cemal'i izlesene.
Altı olunca pardon.
Bak, bak sürekli sola ittiriyor ona göre.
Sola bas sola altı.
Arkada Ne oluyor? O köşe niye o kadar O köşe niye o kadar dar?
Abi ben ne Abi.
Oğlum
Abi adam dümdüz çarptı, ben ne yapayım?
Şey yapamıyorsunuz.
Cemal.
Oğlum ittirme
İki numara vuracak ki. Aa vurmadı vurmadı. Yinin.
Git.
Bir şey yapmaz devam amına.
Nefes alamadım diyor ya amına.
Amına koydum. Arkamdan darlamayın beni.
Adam haklı.
Amına koyayım.
Bu çocuk salak amına koyayım.
Kanka asla bak bak Yusuf'u gördün mü? Yusuf niye böyle bir şey yaptın kanka? Niye böyle bir şey yaptın Yusuf?
Yusuf niye böyle bir şey yaptın kanka?
Yenge D M'den mesajlar gelmiş.
Oğuz abi koş, Oğuz abi koş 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 koş.
D M'den mesajlar gelmiş ya.
Yusuf niye böyle bir şey yaptın kanka? Cevap versene.
Sussana kanka.
Bak,
Baksana kanka.
Ne yapıyorsun Eren?
Kanka yürü artık.
Lan beklesene şeyi.
Oğlum geri gelecek ya o.
Amına koyayım. ya.
Bana bana laf atıyor, yaptı aptallığa baksana amına.
Olmaz ya. Bu kadar da olmaz ya.
Kanka onu artık ittirmeyin amına koyayım ya.
Hadi döner.
üç numara gider misin üç numara?
Nereye gideceğim amına sikeyim.
Öne git biraz amına koyayım, darlansın.
Buna çarpınca şey oluyor mu?
Şuna kafa atsana şu an.
Darlandım diyor.
Cemal harbi sen beyinsizsin ya.
Yemin ediyorum
Cemal'e kafa atsana.
İki kere birden
Cemal'e kafa atsana.
Ya istisnasız bir de amına koyayım ya.
Kanka iki kere bir, iki canımızı birden.
İstisnasız
Bu amına kodumun yüzünden iki canımızı ya.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum basıyorum aga.
Görmedim amına koyayım ya.
Geç.
Cemal bak. W A kanka. A W değil.
Bir sağa kaydı.
W A Cemal. Anladın? Bak mesela orada açı yok kanka. Niye zorluyorsunuz orayı?
Kanka, e, basmıyor. Tamam gel üç numara.
Ya şunu yapacağım amına koyayım ya.
Bak Cemal kardeşim seyret.
Gel bir numara.
W A. Hop.
Sen de gel.
Sakin olun. Bekleyin öndeki adamı.
Bassana, bas, bir.
Darlasana Yusuf. Cemal'i peşlesene Cemal'i.
Ya amına koydum gelmeyin.
Sakin Cemal, önce sen git.
Nasıl şey yapıyor? Ya kanka amına
Dur,
Gelemezsin.
Kanka koşun lan geçeceğiz.
dur, dur, altı.
Abi koşup geçeriz şu ana baksana neyi bekliyoruz?
Ya geçemez.
Bekle amına koyayım ya.
Cemal ensendeyim.
Vururum ki vururum.
Cemal darla.
Amına koyayım götünde kurt var herifin ya.
Vururum.
Burada tost olsam ağlarım kanka.
Kaşar mısın kanka sen?
Evet.
Hmm.
En sondaki Burak en uca dayan kanka. En sola dayan.
Atla kanka artık atlayın da.
Oğlum o en uca gitme, en uca
Kanka bak sağa darlamayın.
Sola gel sola.
Alandan sağa darlamayın.
gitme, en uca gitme.
Kanka en
Sağı darlamayın.
En uca gitme, en oğlum.
uca gideceğiz.
Beş sağa kay biraz.
Ne yapacağız amına koyayım?
Vuracağım yoksa sağa.
Heh.
Sakin sakin sakin.
İyisin, iyisiniz.
Ebesinin amındayım bak.
Hocam sinirden konuşamıyor sizin yüzünüzden.
Ebesinin amındayım şu an.
Gel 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 gel.
Vurma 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 vurma.
Oradan
Çarpma çarpma.
Hayatımı
çıkmanız lazım. Oradan
Lan dur
sikerim.
çıkın. Sola geçin.
dur dur durun lan durun lan bir gelsin.
Sola çıkın. Sola çıkın oradan. Oradan sola çıkın.
Tamam gelecek bir zaten.
Tamam zıplar zaten orada.
Lan.
Geri zekalı üstünde bıraksan yetiyor.
Ha. yirmiye ki kanka. Yok W'le giriyor da.
Biraz sağa kaysana mı? Altıya baksana amına, tam kanser ya.
Atlasa var ya aşağı ağlardım.
Abi en sonda ben varım ne yapayım abi?
Terledim amına koyayım.
Tam kanser diyor ya amına.
İki level olmuşuz lan.